Bugünkü yürüyüşümüzün başlangıç noktasına varmak üzereyiz. Evet. Aracı buraya park ediyoruz. Yıldırım Kent Ormanı'nın başlangıcı olan Aral Alabalık tesislerindeyim. Şimdi yürüyüşümüzün başlangıç noktasına ulaşıyorum. Yürüyüşümüz Küreklidere'den Kürekli Şelalesi'ne olacak. Bakalım. Birazdan dağ kulübeleri karşımıza çıkacak. Kulübenin halini görüyorsunuz. Şu yerde duran çatı önceden şu ağaçların arasındaki kulübenin üstündeydi. Onu oraya kesip oraya koy, hangi maksatla yaptılarsa artık. Normalde burası çok güzel bir yer ama maalesef sahip çıkamadık. Görüyorsunuz. Kime ne zararı olduysa orayı yıkmış, hatta bazı yerlerini de yakmışlar. İçler acısı. Şu güzelim doğa cennetinin durumu içler acısı. Umarım kamerayı titretmiyorumdur. Size güzel görüntüler verebilmek adına biraz kasılıyorum ama yakında inşallah bir gimbal alacağım. O gimbal'la size daha güzel görüntüler vermeye çalışacağım. Evet. Kent ormanındaki asma köprüye geldik. Köprümüz biraz sallanıyor. Bilmiyorum hissedebiliyor musunuz?
Ve ilkbaharın güzelliğimiz. Normalde biraz sonra size göstereceğim. Bu su yukarıdan borularla su dolum tesislerine satılıyor. O yüzden normal şartlarda, yani yaz ortasında burada çok az su akıyor. Ama şimdi ilkbahar olduğu için suyun bolluğu çok güzel. Biraz da aşağıyı göstereyim. Evet. Aşağıda maalesef bir dağı yok etmişler. Biz insanoğlu doğayı yok etmeye devam ediyoruz maalesef. Köprüden çıktıktan sonra patika burada ikiye ayrılıyor, görüyorsunuz. Bu sol taraf şurası yangın kulesine doğru çıkıyor. Bu tarafta Küreklidere Şelalesi'ne doğru devam ediyor. Doğanın kokusu burunlarıma geliyor. Daha doğrusu burnuma geliyor. Çok güzel bir manzara var. Köprüden yaklaşık 750 metre yukarıda bu piknik yerinden bir tane daha var. Böyle derenin kenarında. İşte maalesef arka oturma yerlerini mahvetmişler. Her tarafı yazıp çizmişler. Hadi yazmaları çizmeleri bir nebze de. Hadi bir nebze yani. Ama arkalarını niye kırıyorsunuz? Arkada derenin güzelliği ve hemen arkamda gördüğünüz patikanın devamı. Yürüyüşün başındaki köprüde de söylemiştim. Sular borularla taşınıyor diye. Şimdi ikinci bir köprüden geçiyoruz. Bu köprüden sonra nispeten yürüyüşümüz birazcık daha zorlaşacak. Çünkü patika dikleşmeye başlıyor. Evet. Üçüncü köprü. Yavaş yavaş sona geliyoruz.
Aileleriyle gelecek olan arkadaşlarımız. Yürüyüşümüzün en zor kısmı işte şu dik yamacı tırmanmak. Daha sonra da yukarıda da göstereceğim Küreklidere Şelalemizin oturma yerleri mevcut. Evet, gidiyoruz. Şelaleye yaklaşmaya başladığımızda merdivenler de başlıyor. Ve Küreklidere Şelalesi'ne merdivenleri çıktıktan sonra varıyoruz. Yaklaşık 70 metreden dökülüyor. Buradan aşağıdan daha güzel bir görüntü alacağım size. Evet, aşağıdan aldığımız muhteşem görüntü de bu. Bilmiyorum sesimi duyabiliyor musunuz? Küreklidere Şelalesi ve suyun en bol bulunan zamanı. Ve Bursa'da aşağıda kaldı. Ve buralarda rezilliğimiz. İşte bir ağaç kakanla karşılaşıyorum. Ama bilmiyorum, size göstermeye çalışıyorum ama çok fazla da yaklaşırsam eğer kaçacak. Bu hüdhüd olarak bilinen ağaç kakan kuşu. Biraz daha gidersem eğer bakalım. Da benim uzaklaşıyor şu an.
İyi bir kameranın olmamasının zararları şu an. En azından fotoğraf çekmeye çalışacağım.